Fenerbahçe ligin ilk yarısının bitimiyle birlikte dokuz günlük tatile sıkıntılı giriyor. Kardemir Karabükspor yenilgisinin ardından teknik sorumlu Aykut Kocaman'ın istifa kararı almasıyla ikinci bir şok daha yaşayan Sarı Lacivertlilerde iki Ocak'ta başlayacak Antalya kampına kadar Kocaman'ın son kararı bekleniyor. Başkan Aziz Yıldırım ve futbolcuların takımın başında kalması için yoğun uğraş verdiği Kocaman'ın henüz kesin kararını açıklamadığı ancak kalma ihtimalinin daha fazla olduğu öğrenildi. Özellikle maç akşamı Samandıra'da yapılan ve yöneticilerle futbolcuların tamamının katıldığı toplantıda Kocaman'ın çok duygusal anlar yaşadığı ve bunun sonrasında kararını bir kez daha gözden geçirmeye başladığı belirtildi. Bu arada Aykut Kocaman'ın Karabükspor maçından iki gün önce Başkan Aziz Yıldırım'la yaptığı özel toplantıda devre arası transfer listesini ilettiği belirlendi. Yönetimin bu liste doğrultusunda çalışmalara hemen start verdiği, hocanın kararının ne olduğuna bakılmaksızın transfer harekatına devam edileceği belirtildi. Öncelikle orta saha ve forvet oyuncuları için çalışmalara başlanırken Paris Saint-Germain'den Horau, Mersin İdman Yurdu'nda forma giyen ve sezon sonu sözleşmesi sona erecek olan Nobre için nabız yoklandığı ortaya çıktı. Orta sahaya hücuma dönük bir oyuncu alınması içinse çalışmaların çok gizli yürütüldüğü belirtilirken yönetimin bu bölgeye yapılacak önemli bir transfer için planlanan bütçeden daha büyük bir bütçe çıkartmak için harekete geçtiği açıklandı.